Yeni sipariş oyuncakları geldi. Fare, bir de 3 katlı bilmem ne. <laughs> Tam ismini bilmiyoruz tabi oyuncak. Hala fareyle ayağıyla oynuyor fareyle. Kızım bu ayakla oynanan fare değil bak. Bak. Böyle gidiyor bak. Gördün mü? <laughs> Görüyorsunuz oyuncakları kızımın. Daha yeni geldiler. Nasıl oynanacak daha biz bilmiyoruz tabi. İnşallah o biliyordur. İnşallah kızım oynamayı biliyordur. Böyle oluyor galiba. Şöyle. Pek de kullanışlı bir oyun değil galiba. <laughs> Evet arkadaşlar. 7 Eylül Cumartesi saat 14.02. İşte böyle gidiyor demek ki toplar. Tabii bizim öğrenmemize gerek yok. Kedimizin öğrenmesi yeterli. Pek de güzel bir oyuna benzemiyor. Kızım fareyi ne yaptın? Fareyi getir bakayım. <laughs> Fareyle top gibi oynuyor. Kızım onu ağzına al bakayım fareyi. Al bakayım. Ağzına al ağzına. Bak. Kızım top değil kız o. Bak bak. Pamuk. Aha çarptı fare. Atıl. Yakala fareyi. Getir kızım onu bana. Al ağzına getir. Şşt. O top değil olan. Şşt. Ayağıyla vuruyor fareye ya. Bu fareden memnun kalmadım ya. Bir de 150 liraymış bu fare. Resmen insanlara şey yapıyorlar. Baksanıza ya. Bunu ağzına bile alamaz bu kedi. Nasıl bir faredir bu ya? Öyle bir fare olması. Aha nasıl yakaladı. Görüyorsunuz arkadaşlar. Çok güzel oyuncu. <laughs> Nerede Pamuk? Nerede fare kızım? Nereye gitti la fare? Ha oradaymış. Fare orada. Pamuk da burada. Pamuk gel şu oyuncağa bak kızım gel. Hala ayağıyla oynamaya ısrar ediyor. Hala ayağıyla oynamaya ısrar ediyor. Bak bak. Ha, her şeyi top gibi oynuyor bu kız ya. <laughs> Pamuk. Pamuk. Seni yaradana kurban Pamuk. Hadi kızım. Hadi. Fareyi beğendi. Diğer oyuncağa hiç bakmıyor bile. Evet arkadaşlar. Hepinize hayırlı günler.